bin dokuz yüz otuz sekizli yılların daha en başında Atatürk halsizlik ve iştahsızlık sorunlarıyla karşılaşmaya başlamıştı. Burnu kanıyor, vücudu kaşınıp duruyordu fakat o vücut kaşınmasını o zaman kaldığı Çankaya Köşkü'ndeki karıncalardan dolayı olduğu söylendi. İlaçlanması gerekiyordu. Bundan dolayı Atatürk köşkten bir süreliğine ayrıldı ve bu sırada kendisine baktırmak için Yalova'ya gitti. Orada Atatürk'ü muayene eden Doktor Nihat Reşat Belger siroz teşhisi koydu. Doktor Nihat Reşat, Atatürk'ün çok az yemekle beslenmesi gerektiğini söyleyip onu uyarıyordu. Atatürk çok az bir süre, yaklaşık bir hafta burada tedavi altında kaldıktan sonra bütün itirazlara rağmen tedaviyi yarıda bırakıp bir Şubat'ta Bursa'ya gitti. O zamanın Başbakanı Celal Bayar, Atatürk'e Avrupa'dan kaliteli bir hekim getirilmesi gerektiğini söylüyordu. Çünkü durumu çok fazla kötüleşmişti. Hükümet telaşlanıyordu. O günlerde olan Hatay sorunu sebebiyle Atatürk bu öneriye karşı çıktı. Hastalığının dışarıdan duyulmasını istemiyordu. Fakat buna rağmen Türk doktorlarının gelip kendisini detaylı olarak muayene etmelerine izin verdi. altı Mart günü o gelen beş Türk doktor siroz hastalığı teşhisini tekrardan koymuşlardı. Daha az çalışmasını ve kesinlikle alkol almamasını öneriyorlardı. Atatürk bunlara uyuyordu. Bir süre sonra Celal Bayar'ın isteği üzerine Paris Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Noel Fissinger geldi Atatürk'ün yanına. Diğer tüm doktorların söylediği gibi o da aynı teşhisi koymuştu. Doktor, "Efendim, büyük savaşlar kazanmış olabilirsiniz. Ancak bu olayda vaka sizsiniz ve ben de sizin komutanınızım. Lütfen bu hususu unutmayınız" diyordu. Atatürk bu doktoru epey sevmişti. Verdiği tavsiyeleri ciddiyetle uygulamaya başladı. Avrupa'dan gelen bu doktor ile birlikte Atatürk'ün hasta olduğu dünyada geniş bir yankı bulmuştu. İnsanlar ona ölecek, acaba mirasını kime bırakacak gibi konulara bile girmişken tüm dünyaya sağlıklı olduğunu göstermek amacıyla on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz günü Ankara Stadyumunda halkın karşısına çıktı. Ve bu çıkış Ankara'daki son kez halkın karşısına çıkışı olmuştu. Bu törenden hemen sonra aynı gün Hatay sorunu yüzünden Mersin'e geçti. Oradan hemen Adana'ya. Aslında bunlar işe yarıyordu. Dünya basını, halk Atatürk'ü ordunun başında görüyordu. Atatürk ölüyor haberleri kesilmeye başlamıştı ama ortaya daha büyük bir sorun çıkmıştı. Bu geziler Atatürk'ün hastalığını epey ilerletmişti.
yirmi altı Mayıs günü Ankara'dan İstanbul'a geçti. Bütün yazını Savarona yatında ve Dolmabahçe Sarayı'nda geçiriyordu. beş Eylül geldiğinde Atatürk vasiyetini yazmaya başlamıştı. Bütün mal varlığını Cumhuriyet Halk Partisi'ne bırakırken kız kardeşine, manevi çocuklarına ve İsmet İnönü'nün çocuklarına da para yardım yapılmasını istedi. Onlar dışında Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na da belirli miktarlarda yardımlar yapılacaktı. Ertesi gün Fransız doktor yine geldi İstanbul'a. Atatürk'ün karnında sular birikmişti ve o gün tam altı litre su çekildi karnından. Bir hafta sonra Başbakan Celal Bayar Dolmabahçe'ye geldi ve ekonomi planlarından bahsetti. Atatürk ölüm döşeğinde olmasına rağmen hala ülkenin konularıyla uğraşıyordu. Türkiye'nin en fazla üç yılı kaldığını, bir dünya savaşı çıkacağını, ondan dolayı bu ekonomik planların hızlıca gerçeğe dökülmesini istedi. Hastalık gittikçe ilerliyordu. on altı Ekim gününde Atatürk ağır bir komaya girdi. Bu olaydan sonra Anadolu Ajansı her gün resmi yayınlar ile Atatürk'ün durumunu halk ile paylaşacaktı. beş gün sonra Atatürk komadan çıkmıştı. yirmi dokuz Ekim törenlerine katılmak istedi. Fakat hastalığı buna müsaade etmedi. Son günlerini o günlerde yanında olan Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak şöyle anlatıyordu. Saat akşam altıdan sonra yanından ayrılıp günlük işlerimle meşgul olmak üzere büroma inmiştim. Çok geçmeden fenalaştığını telefonla bildirdiler. Telaşla özel daireye koştum. Yatak odasının iç içe olan iki kapısı arasındaki boşlukta Ali Kılıç duruyordu. Odaya girdiğim zaman Atatürk'ü şu vaziyette gördüm. Yatağın ortasında iki elini yanlarına dayamış, oturuyor ve sürekli öğürerek Allah kahretsin diye söyleniyordu. Ara sıra da hizmetçilerin tuttukları tasa koyu kahverengi bir kan çıkarıyordu. Nöbetçi doktor Abravaya ile o sırada yetişen Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp kendisine yine bir taraftan bazı ilaçlar enjekte etmeye, bir taraftan da buz parçaları yutturmaya başladılar. Bir aralık sağında bulunan tuvalet masası üzerinde saate baktı. Herhalde iyi göremiyordu ki bana sordu. Saat kaç? Cevap verdim. Yedi efendim. Aynı soruyu bir iki defa daha tekrar etti. Aynı cevabı verdim. Biraz rahatlayınca yatağa yatırdık. Başucuna sokuldum. Biraz rahat ettiniz değil mi efendim diye sordum. Evet dedi. Arkamdan Neşet Ömer İrdelp yanaşıp rica etti. Dilinizi çıkarır mısınız efendim? Dilini ancak yarısına kadar çıkardı. Doktor İrdelp tekrar seslendi. Lütfen biraz daha uzatınız. Nafile. Artık söyleneni anlamıyordu. Dilini uzatacağı yerde tekrar tamamen çekti. Başını biraz sağa çevirerek Doktor İrdelp'e dikkatle baktı ve aleyküm selam dedi. Son sözü bu oldu ve ikinci ponksiyondan tam otuz saat sonra komaya girdi.
dokuz Kasım günü ve o günün gecesi bu ağır koma devam etti. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Perşembe günü saat sabah dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk vefat etti.
Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.